Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de şöyle boyundan asmalı güzel bir çanta modeli. İçine telefon, anahtar, bozuk paralarınızı falan koyarak kullanabileceğiniz günlük kullanım içinde gayet güzel ve hoş bir çanta. Bu benim kendi tasarımım arkadaşlar. Şöyle gül yapımı kanalımda var ve çantamın sapı kordon kısmı yine kanalımda var arkadaşlar. Ana sayfanın yanındaki videolar bölümünü tıklayarak bütün videolarımı oradan bularak izleyebilirsiniz. Şimdiki yapacağım yine aynı renk kullanacağım arkadaşlar ve kırmızı gül kullanacağım. Ve yine aynı şekilde kordonunu, çantamızın kordonunu, çanta sapını ördüm, hazırladım. Uzunluğu 1 metre 20-25 santim kadar. Yapımı da gayet kolay. Yapımı dediğim gibi videolar kısmını tıklayarak oradan bulabilirsiniz. Şöyle koton ip kullandım, biraz kalın. 2-2,5 numara tığ kullanabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bana destek verirseniz çok memnun olurum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane zincir çektim. Hatta serbest olması için 7 tane çekiyorum arkadaşlar. Zincirimi 7 tane zincir çektim ve uçtakine yapmayalım. Şöyle girebilirseniz olur ama açılmaması için hemen yanındakine şöyle batmak istiyorum ve sık iğne ile halkamı yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Boşluğa halkamın içine batarak 1, 2 seferde şöyle ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ipim de telleniyor bazen. Tekrar aynı boşluğa batarak yine ikili trabzan, yine üçüncü trabzanımı yapıyorum. Hep ikili trabzan yapıyorum. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum.
Ve köşemi oluşturuyorum arkadaşlar. Bir trabzan, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa, aynı yuvaya batarak yine bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Döndüm ikinci sıram için. Burada iki zincir çekmiştim arkadaşlar trabzandan önce. Hemen oraya batarak yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum aralarda. Şu orta köşeye geliyorum. Bakın. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, şimdi köşedeyim ve köşelerde 3 tane zincir çekiyorum. Yine 3 tane aynı yuvaya batarak 3 tane yine trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın buraya yan köşeye geldim. Kenarıya yani geldim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, 3 tane yine trabzan yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar boşluğa batarak yine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hep köşeden, pardon, kenardan dönüşte arkadaşlar hep 5 zincir çekerek dönüyorum ve ilk boşluğa bu şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Yanlarda hep 2 zincir çekiyorum. 2 ve 3. Bakın gördüğünüz gibi hemen yandaki boşluğa da 3 tane trabzan yaptım. Yine 1, 2 zincir çekiyorum. Orta köşeye geldim. Bakın köşedeyim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Ve köşelerde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batarak yine 3 tane trabzan yapıyorum.
Şimdi kenarlarda hep 2 tane zincir çekiyorum. Evet, 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Ve kenardayım yine arkadaşlar. Yine 3 tane gördüğünüz gibi trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekip bakın yana geldim. 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir daha batıyorum. Bakın kenarıyı bu şekilde bitirmiş oluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 5 tane zincir çekiyorum. Geriye dönüp hemen ilk yuvaya gördüğünüz gibi 3 trabzan yaparak hep bu şekilde aynı işlemi tekrar ediyorum. Evet, yine 3 tane. Bakın genişlemeye başlıyor. Yine bakın yandaki yuvaya geldim. 2 zincir çekerek yine 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve köşelerde 3 zincir, kenarlarda 2 zincir yaparak bu şekilde arkadaşlar sayarak sayalım 1 2 3 bu şekilde 16 köşe oluncaya kadar, yani 16 sıra oluncaya kadar yapalım ve ben de hemen bitirip döneceğim. Evet, 16. sıramın sonuna geldim arkadaşlar. 2 zincir çektim. Son kenardayım. Ve yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekip tekrar bir trabzan daha yaparak burada bitiriyorum. Ve şimdi bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Şöyle şeklini göstermek istedim. Şimdi ipimi biraz burada uzun kesiyorum ve şöyle büyük bir iğnem var ve ipimi iğneme hemen takıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ipimi iğneme taktım. Şimdi bu şekilde tutuyorum. Şu kısımlar şöyle köşe kalacak şekilde bakın.
Hemen bakın buradan şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın buradan her ikisinden karşıya geçiyorum. Tam karşılıklı olmasına tabi dikkat ediyorum. Bakın şu mesafeyi şöyle koruyarak tekrar üzerinden atlatmıyorum arkadaşlar. Böyle yandan tekrar hemen yanına böyle 2-3 milim kadar atlayarak bu şekilde dikiyorum. Bakın buradan geçirmiştim. Hemen yan taraftan yine bakın kendime doğru iğnemi geçirdim. Şimdi buradan şöyle karşıya bakın batıyorum. Boşluktan değil arkadaşlar. Trabzanların içinden, arasından dikerek geçiyorum. İnce bir şekilde, kalın da almıyorum. Bakın uç kısımlardan gördüğünüz gibi kalın da batmıyorum. Hemen yana geliyorum. Bakın bu şekilde bir de karşıdan geçiyorum. Tekrar hemen yanından böyle bu şekilde böyle sıra sonuna kadar dikerek bitiriyorum. Evet, sıra sonuna kadar diktim arkadaşlar. Şöyle son kez dikiyorum ve şöyle küçük bir düğüm atarak şöyle dikişimi bitiriyorum. Şöyle iğnemle biraz yukarıya doğru çıkarak arkadaşlar, şöyle yürüterek ipliğimi şöyle fark etmez aralarından herhangi bir yerinden geçirerek ipimi kesiyorum. Bunu da içine daha sonra saklayacağım. Şimdi şöyle bakın, diktiğim taraf ters çeviriyorum. Yani düz kısmını çeviriyorum şimdi. Şu kısmını da arkadaşlar ben şöyle uçları kalacak şekilde diktim ama dilerseniz bunu da birleştirebilirsiniz. O fark etmez. Arka kısımda kalacak zaten. Şöyle, evet. Şimdi şöyle katlıyorum.
Evet, şöyle. Bakın şöyle. Bakın 1, 2, 3 tane üçlü trabzan kalacak şekilde şöyle dış tarafına kıvırdım. Hemen daha önce hazırlamış olduğum gülümü üzerine koyuyorum. Kırmızıyla da dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle maviyle deneyeceğim. Şöyle hemen şu orta kısmından gelerek ipi belli etmeden hemen diğer tarafından batarak şöyle arkaya çıkıyorum yine. Yine aynı şekilde şöyle orta kısımdan çıkayım. Yine ortadan şöyle bakın, iğnemi de hafif yana doğru kaydırıyorum ki şu altlardan da daha iyi tutması için. Bakın. Tekrar bir kez daha dikiyorum. İyice tabi sağlam olması için. Şöyle ipimiz de kalın olduğu için arkadaşlar biraz tabi dikmesi de zor oldu. Ve tekrar bakın karşıya doğru, bu kez yukarıya doğru bakın iğnemi kaydırdım. Evet. Bu şekilde dikebilirsiniz. Hemen şimdi arkadan şöyle arkadaşlar bir düğüm atalım. Ve şöyle düğüm attıktan sonra hemen rastgele şöyle aşağı yukarı fark etmez inerek şöyle ipimizi hemen kesiyorum. Tekrar ipime küçük bir düğüm atıyorum. Biraz yukarıdan oldu.
Evet. Bunu da arkadaşlar bakın aynı şekilde şöyle ölçerek şöyle uç kısmından tutturabiliriz arka tarafını. Bakın şöyle, bakın ortalıyorum ve şöyle alarak tekrar bakın bu şekilde kapatarak arkadaşlar o açık kısmı böyle dikebiliriz. Bakın yapımı gerçekten çok çok kolay ve çok da gösterişli bir çanta oldu. Dediğim gibi telefon koyabilirsiniz. Anahtar, cüzdan, bozuk para her şekilde kullanarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arka tarafta kalacak zaten. Bakın kapandı. Hemen kesiyorum ipimi. Tekrar şöyle bir düğüm daha atıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle tam düzlüyorum. Şu kenarlardan şöyle şuraya kadar dikelim arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle üçlü trabzanların üçünü de şöyle dikiyorum. İç kısmından düğüm iç kısımda kalsın diye böyle yapıyorum. Ve şimdi karşıya geçiyorum. Bakın. Şöyle yakınlaştırayım ki daha iyi görünsün. Hemen yanından bakın üst ikili ilmeklerden geçiriyorum arkadaşlar. Bakın çok çok kolay. Tekrar karşıya geçtim. Tekrar üstteki ilmeklerden tutturarak bu şekilde, bakın bu şekilde gördüğünüz gibi dikiyorum. Şuraya kadar geliyorum. Evet. Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle şurası sağlam olsun diye bir kez daha şöyle karşıya geçiyorum.
Ve şimdi hemen kordonumu şöyle alıyorum. Hemen şu kısmından bakın çok şöyle bir santim kadar içeride bırakarak şöyle bakın aldım. Şöyle size daha iyi nasıl battığımı göstermek için bakın hemen buradan şöyle içinde kalacak şekilde bakın böyle kaldı. Gördüğünüz gibi. Hemen tekrar kordonuma ve şu kısma bakın çanta kısmına batarak kordonumu buraya sabitliyorum. Ve tekrar hem buradan bakın hem buradan çanta kısmından hem kordondan yine arkaya geçiyorum. Ve yine hem kordondan hem çantama bu şekilde tekrar batarak iyice sabitlemiş oluyorum. Ve şimdi tekrar şöyle kordonuma gelerek arkada şöyle arkadaşlar o uç kısmı kalkmasın diye şöyle sabitliyorum. Kordonumun uç kısmını bakın böyle bu şekilde bu kenarlardan alarak sabitliyorum. Evet. Şöyle ucu yani yukarıya doğru kalkmasın kullanırken diye onu sabitledim gördüğünüz gibi. Ve şimdi bir düğüm attım. Ve yine ipimi şöyle rastgele geçirdim ve kestim. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde kordonumu buraya kenarı geldikten sonra gördüğünüz şekilde bu şekilde buraya iyice sabitleyerek sağlamlaştırarak diktim. Bu şekilde düz gelecek şekilde böyle bakın elimle düzelterek kordonumu aynı yönde olması için bunu da buradan dikerek aynı şekilde buraya yine sabitleyip döneceğim. Evet arkadaşlar böyle üçgen çantamız tamamlandı. Evet, umarım beğenmişsinizdir. İsterseniz buraya arkadaşlar çıt çıt dikebilirsiniz şöyle açıp kapatmak için. Dilerseniz böyle boşta bırakabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.